Ne yapıyor?
Sürekli yemek yer, rahat.
İlaç?
Başlamadık Heval, talimatını bekledik.
Heval, nasılsın?
Heval kim ya?
Biz burada birbirimize böyle deriz. Sen de artık bizden olduğuna göre.
<laughs> Şu mesele desene.
Kıyafetler nasıl? Rahat?
Rahat yani. Fark etmez benim için. Rahat.
Ey, güzel.
Şş, sen ne iş yaptıracaksın bana ya?
İş?
Ha, kasede konuş dedin konuştuk. Kıyafetleri giy dedin giydin. Ne yapacağım ben?
Anlatacağım ben sana. Anlatacağım. Her şeyin bir zamanı var. Sen yemeğini yedin.
Yedim. Berbattı ama.
Ver.
Ne o?
Yut.
Niye?
Öyle işte. Yut. Bundan böyle her gün bir tane bundan alacaksın.
Yani kafa yapıyorsa bir problem yok. Yutarım yani. Yani kafa yapan haplardansa. Gidiyor musun ya? Ne güzel laflıyorduk. Ne yapacağız bu dağ başında? Alo, kime diyorum? İki muhabbet etseydik.
Şu herifi iyice bir dövün. Bana Necla komutan demeyi öğrensin.
Anlaşıldı.
Ellerini çözün. Fazla hırpalamayın ha. Sağlam kalsın. Ayakkabılarını, çoraplarını çıkartacaksınız. Bir de şu kapıdaki nöbetçiyi de arttırın. Bir kişi yetmez.
Tamam Heval.
Ne oluyor lan? Lan! Oh! Lan! Vurmayın lan! Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun? Ananı avradını! Vurmayın oğlum!